Yollarımız açılacak. Yeşil yollarımız bizim açık olup yapılacak olanlar.
Elbistan genelindeki 323 kilometre uzunluğundaki içme suyu şebekesinin yenilenmesini öngören projede ilk kazma 2023 Nisan ayında vurulacak. Dünya Bankası ve Avrupa Kalkınma Fonu'ndan FRIT-II altında hibe temini ile gerçekleştirilen ihalenin yüklenici firmasının yetkilileri Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz'le bir araya geldi. Görüşmede projenin başlangıcı ve diğer teknik konular masaya yatırıldı. Burada bir değerlendirme yapan yüklenici firma yetkilisi Mehmet Fetvacı, projede ilk kazmayı 2023 yılı Nisan ayında vurmayı planladıklarını söyledi.
Elbistan'da içme suyu şebeke inşaatına Allah izin verirse Nisan gibi başlayacağız. Yaklaşık 2 yıl burada bir çalışmamız olacak. Firma olarak 35-40 yıldır bu işin altyapı içerisinde tecrübeliyiz. Buradaki tecrübelerimizi de Elbistan'a aktarıp inşallah sağlıklı, sıhhatli, kimsenin burnu kanamadan işleri yapıp devretmeyi planlıyoruz.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz ise kentin içme suyu hatları ile ilgili en kapsamlı çalışmalardan biri olduğunu hatırlatarak şunları söyledi.
Yaklaşık 30 yıldır Elbistan'ın içme suyu ile ilgili hatların yenilenmesi, değiştirilmesi çalışmaları yapılıyor. Ama en kapsamlı çalışma rahmetli Hamza Bey döneminde 1980'in sonlarında yapılmıştı. Sonraki belediye başkanlarımız sistemi bypass edecek ya da destekleyecek çalışmalar yapılmıştı. İlk defa bu kadar büyük, kapsamlı bir yatırım yapılacak Elbistan'da. Yaklaşık 323 kilometre şehrimizdeki içme suyu isale hattı ile ilgili bir yenilemeden bahsediyoruz. Fetvacı kardeşler ülkemizdeki en kaliteli firmalarımızdan. Daha önceki yapmış olduğu çalışmalar gerçekten göz dolduran çalışmalar. Biz burada vatandaşımızın huzurla işlerini, hayatlarını devam ettirecek tedbirleri alarak bu çalışmaların yapılmasını istiyoruz. İnşallah Nisan sonu itibariyle başlayacaklar. Yaklaşık 2 yıl Büyükşehir Belediye'miz, Elbistan Belediye'miz, KASKİ Genel Müdürlüğü birlikte koordine ederek bu çalışmaları yürüteceğiz.
Kazı işlemleri nedeniyle yollarda oluşabilecek hasarı en asgari seviyede tutmaya gayret edeceklerini ve sokak sokak, cadde cadde çalışmalarla ilgili vatandaşların bilgilendirileceğini vurgulayan Başkan Gürbüz sözlerine şöyle devam etti.
Ocak ayı içerisinde de yine detaylı bir toplantı yapacağız ve kamuoyunu detaylı bir şekilde bilgilendireceğiz. Hangi sokaklarda ne zaman çalışma yapacağımızı bunu öncesinde kamuoyuyla paylaşacağız. Dolayısıyla vatandaşlarımız kendi sokaklarının, mahallelerinin ne zaman yenileneceğiyle ilgili detaylı bilgilere sahip olmuş olacaklar. Bizim firmadan beklentimiz Yaşamsal fonksiyonları zora sokmadan, vatandaşlarımızın yaşam konforunu etkilemeden bir çalışma yürütmeleri. Elbistan Belediyesi olarak da tabii bu çalışmalardan sonra yine asfaltlarla ilgili gerekli tedbirleri alacağız. İnşallah yeni asfaltlarla şehrimizi buluşturacağız. Vatandaşlarımızdan ben bu konuda duyarlılık bekliyorum. İçme suyu son derece hayati önemli olan bir kavram. Sağlıklı içme suyuna ulaşabilmemiz için bu çalışma zorunlu bir çalışma. Zannediyorum burada harcanacak olan bütçenin büyük bir kısmı yurt dışı kaynaklardan karşılanacak. Dolayısıyla bu yaklaşık şehrimize 300 milyon civarında artı bir değer katacak. Biz her şeyi vatandaşımızın sağlığı, yaşam konforunun artırılması, güvenlik içerisinde onların huzur bulacağı bir Elbistan'ı oluşturmak adına yapacağız ve bunların da takipçisi olacağız. Ben buradan emeği geçen başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Elbistan için olmazsa olmaz bir yatırımı hayata geçirmiş olacağız.